Dostlar selamlar, kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok mutluyum ya. Size çok güzel haberler getirdim. Çok güzel hediyelerim var sizlere. Bu videoyu sardırmadan izlerseniz benim için de sizin için de çok güzel bilgiler ve haberler getireceğim dostlar. Benim için de çok önemli haberler var. Sizin için de çok güzel haberlerim var dostlar. Şimdi öncelikle birinci maddemiz arkadaşlar, bildiğiniz gibi 25.000 abone olduk ve 25.000 aboneye özel bir tane 50 TL'lik Playcode çekilişi yapacaktık. Fakat bir arkadaşımız ya da birkaç arkadaşımız bizim kanala biliyorsunuz geçenlerde abone botu attılar ve bir anda abonemiz fırlamıştı ve daha sonrasında YouTube bu aboneleri sildi. Şu an 25.300 abonelerdeyiz. O yüzden çekilişimizi yapabiliriz. Önümüzdeki bir hafta içerisinde canlı yayınları takip edin. Ben zaten duyurusunu yapacağım. Bir tane canlı yayında 50 TL'lik Playcode çekilişi yapacağım. O yüzden akşamlar yapmış olduğum canlı yayında lütfen kaçırmayın dostlar. Şimdi geldik ikinci haberimize. Bu en güzel haber arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ben ikinci seviye Supercell partneriyim. Supercell bana bir tane Mecha Mortis kostümü hediye ediyor. 3 tane de size hediye edeceğim dostlar. Yani toplamda bana 4 tane verecek. Bir tanesini kendime ve 3 tanesini size vereceğim. Büyük ihtimalle 50 TL Playcode'la beraber bu kostümlerin çekilişini de bu hafta içerisinde yapacağım dostlar. Henüz kostümler elime geçmedi. Geçtiği günden itibaren her gün birer tane kostüm vermeye başlayacağım dostlar. Şimdi geldik 3. haberimize. Bilenleriniz bilir. Canlı yayınlarımızı takip eden arkadaşlar bilirler. Bildiğiniz gibi ben 2 yıldır para kazanma özelliğim açık. Para kazanıyorum ama paramı çekemiyordum. Fakat 2 haftadır paramı çekebiliyorum. Daha doğrusu 2 hafta önce bütün işlemleri hallettim. Artık ben de YouTube gelirimi çekebiliyorum. Bu zamana kadar bana destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Maddi manevi yanımda olan tüm takipçilerime, dostlarıma, YouTuber arkadaşlarıma, abilerime, kardeşlerime çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi diyeceksiniz ki abi bize ne? Para kazanıyorsam, para çekiyorsam bize ne yani, değil mi? Diyebilirsiniz. Ama öyle demeyin. Çünkü artık paramı çekebiliyorum. Artık kesenin ağzını açıyorum dostlar. Bildiğiniz gibi YouTube bizleri önermiyor. Yani hiçbir videom patlamadı. Yani böyle bazı kanallar olur patlama yapar da sonra bir anda böyle büyümeye başlar ya. Bizim kanalda hiç öyle bir şey olmadı. Yani hiçbir videom 100.000 izlemedi. Hiçbir videom 50.000 izlemedi. Hiçbir videom 30.000 izlemedi. Hep 10.000 15.000 arasında gitti geldi. Ve bu da bizi YouTube tarafından bayağı bir önerme konusunda bayağı bir düşük. Ben de düşündüm, taşındım. Dünkü yayınımda chat'teki arkadaşlara sordum. Dedim ki ne yapabiliriz? Ya da dedim ki benim şöyle bir önerim var. Ne dersiniz? Şeklinde sordum. Dünkü yayınımı takip edemeyen arkadaşlar için tekrardan buradan da tekrar bu video vasıtasıyla sizlere kafamdaki plan proje anlatmak istiyorum. Sizlerin desteğine ihtiyacım var. Gerçekten. Sizler eğer biraz sonra söyleyecek olduğum şeyleri yapmazsanız kanalımız maalesef yavaş büyüyecek yani. Artık hızlanmamız gerekiyor. Artık depar atmamız gerekiyor. Artık bu işi başarmamız gerekiyor dostlar. Hemen şöyle size şimdi göstereyim arkadaşlar. Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi bu benim YouTube kanalım ve YouTube kanalımdaki atmış olduğum bütün videoların ortalama izlenme süreleri arkadaşlar. Bakın 1 Eylül'den şöyle 30 Eylül'e kadar bütün videolarımın izlenme süresi burada var. Yani ortalama izlenme süresi bunlar arkadaşlar. Şimdi diyeceksin abi ne anlatmak çalışıyorsun? Ne demek istiyorsun? Arkadaşlar bakın şöyle bir sisteme geçiyorum. Bu videomdan sonra atmış olduğum bütün videoları baz alaraktan bir ayın sonunda açacağız. Aynen bu sayfayı açacağım ve bakacağım. Kaç tane videom 3 dakika üzerine çıkmış. Mesela Eylül ayında bakıyorum arkadaşlar. Eylül ayında 2 tane videom 3 dakikanın üzerine izlenmiş. Velhasıl kelam arkadaşlar, bundan sonra atacak olduğum videoları sonuna kadar izlerseniz ve o videolar ay sonunda kaç tanesi 3 dakikanın üzerine çıkarsa ben de ay sonu YouTube gelirimi çektikten sonra sizlere her bir video başına, bakın her bir video başına 25 TL play kod vermek istiyorum. Yani bir ay boyunca 30 tane video atmışsam ve bu 30 tane videonun 30'u da 3 dakika ve üzeri izlenmişse ben ay sonunda 30 çarpı 25'ten o kadar play kod sizlere vereceğim. Burada tamamen iş size düşüyor. Ben video atacağım. Üstüme düşen sorumluluğu yerine getireceğim. Siz de o videoyu sonuna kadar izleyerekten, sardırmadan izleyerekten ve like'ınızı ataraktan bu ortalama izleme süresini arttıracağız. Ve sizler bu süreyi arttırdığınız zaman da ben de her video başına, her 3 dakika ulaşmış video başına 25 TL play kod sizlere vermek istiyorum. Bunu yapmamdaki amaç tamamen şudur. Anlattım zaten. YouTube artık bizi önermesi gerekiyor. Artık YouTube'un gözüne girmemiz gerekiyor. Bu sistemi de bu yüzden yapıyorum dostlar. Buraya kadar izleyen canlara, reislere çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi bir hafta içerisinde Mecha Mortis kostümleri elimize ulaşacak. Ulaşır ulaşmaz canlı yayında dağıtmaya başlayacağım. 50 TL play kodumuzu da onlarla beraber veririz. Ve bu sistem bu videoyu attıktan sonraki bütün videolarım için geçerlidir. Şu an günlerden 3 Eylül, 30 ya da 31 Eylül'e kadar atacak olduğum tüm videoları bakacağım, analiz edeceğim. Ay sonunda kaç tane videomuz 3 dakikanın üzerine çıkmışsa bunları size gösterip sayısını belirleyip sizlere o kadar play kod vermek istiyorum dostlar. Tabii ki de sizler destek verirseniz, sizler uygun görürseniz arkadaşlar. Bir başka video görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bye bye.